Evet, 15'i 16'ya bağlayan gece. Yağmur yağıyordu. Bir gelelim bakalım dedik. Allah Allah, bir de ne görelim. Bizim sonarlar burada. Allah Allah. Dedik ya balık olur mu yağmurda? Sonra bir de baktık ki bizim kuzular burada. Geliyorlar. Evet, beyaz silikon artı tavuk ya da beyaz silikonun altına tavuğun sinirini takıyoruz arkadaşlar. Aksiyonsuz almıyoruz. Alamıyoruz yani. Aksiyon. Kimse yok tabi doğal olarak. Ama biz alıyoruz. Balıklarımız da gayet güzel. Evet, devam ediyoruz. Saat 1. Arkadaşlar şimdi balık dipte. Dipte olduğu için ben de gezer kurşunu sabitledim. Karolan yaptım. Aşağı yukarı 40 santim, 35 santim falan bir karolan yaptım. Ne oluyor? Burada yem serbest dolaştığı için balığa cazip geliyor. Biz de balıkları alıyoruz. Durum bu. Evet, acayip bir çamur geldi arkadaşlar. Derelerden akan çamur. Evet. Avımızı sonlandırdık. Çok güzel balıklar var. Şu şeyi de göstereyim ya. Şimdi balığın derinde olduğunu anlayınca sistem bu. Kancamız. Buraya sabitledim şeyi 0,7 gramı. 0,7 gram delikli. Bu şekilde 30 santim falan. İster silikon takın, ister silikon artı tavuk takın, ister tavuk takın, ister hamsi takın. Durum bu. Evet, oltası suda olana rastgele. Yer marina.